Merhaba arkadaşlar, yatırım rehberime hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım bir çalışmayı aktarmak istiyorum. Bu çalışma temettü yatırımıyla ilgili. Bir evi olan birisi için temettü yatırım yerine ikinci ev yatırım olarak mantıklı mı? Temettü yatırım yerine altın yatırımı mantıklı mı? Temettü yatırımı bu yatırımlarıyla kıyaslandığında getiriler ne durumda? Tüm bu sorular üzerinde cevapları aramaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım. İlk inceleyeceğimiz şirketimiz Ford Otomotiv. Ford Otomotiv düzenli bir şekilde kar payı dağıtan bir şirket. Uzun yıllardır da bunu sürdürüyor. Çünkü düzenli de kar elde edebilen bir şirket ve kurumsal bir firma. Ford Otomotiv'in 2019 yılından bu yana dağıttığı temettü miktarlarını ben buraya yazdım. Buradaki asıl senaryomuz ise şu iki senaryo var. Birisinde alınan temettülerle geriye hisse alıyoruz temettünün dağıtıldığı gün ve o şekilde gidiyoruz. Diğerinde temettüden hiç hisse almadan bakacağız duruma. Ben burada başlangıç sermayesini 20 bin lira aldım 2019 yılı için. 50 lira hisse fiyatından 400 adet hisse alıyoruz. 2019 yılında bu 400 adet hisse ile toplamda 824 lira temettü geliri elde ediyoruz. Bu 824 lirayı tekrar geriye yatırdığımızda ise 46,5 lira hisse fiyatı o gün Ford Otomotiv'in temettünün dağıtıldığı gün 18 adet hisse alıyoruz gelen temettü ile ve böylece toplamda 418 adet hissemiz oluyor. Bunu 2019 yılından 2024 yılına kadar sürekli yaptığımızda, yani her gelen temettü ile geriye gidip aynı gün hisse aldığımızda toplamda 535 adet hisse senedine sahip oluyoruz 2024 yılına geldiğimizde. Yani bu sene Nisan ayında dağıttı en son temettüsünü Ford Otomotiv. Ford Otomotiv'in bugünkü güncel fiyatı 1069 lira. Bu durumda toplam 535 lota sahip olduğumuzu düşündüğümüzde ise bu ikisini çarparsak toplamda 571 bin lira paramız oluyor. Yani 572 bin lira diyebiliriz. 20 bin lirayı yatırdık ve 5 senenin sonunda 572 bin lira paramız oldu. Bu tabi elde ettiğimiz temettüleri de geri yatırarak uyguladığımız senaryo. Temettüleri yatırmasaydık ne olurdu? Bu durumda 427.500 lira paramız oluyordu. Şimdi buradan geçelim bakalım. Ben gittim araba fiyatlarını, konut fiyatları ve altın fiyatlarını inceledim. Geçmiş 2019'dan bugüne kadar ne olmuş diye. 2019 yılında Volkswagen Polo sıfır fiyatı 103 bin liraya denk geliyor. Yani Volkswagen'in fiyat listesinden baktım. 2019 model Polo'nun da bugünkü ortalama satış fiyatı 900 bin liraya denk geliyor. Yani biz bu parayı 103 bin lirayı Ford Otomotiv'e yatırsaydık ne oluyordu o gün? Araba almak yerine ya da birinci arabamız vardı ikinci arabayı almak yerine 103 bin lirayı Ford Otomotiv'e yatırdığımızda bugün 3 milyona yakın paramız oluyordu. Neredeyse 3 tane Polo alıyoruz bugün. Yani reel olarak bayağı güzel bir kar elde etmiş oluyoruz. Temettüleri geri yatırmayıp yemiş olsak bile yine bu durumda Ford Otomotiv'den daha fazla para kazanıyoruz.
2019 yılında bende de Volkswagen Polo vardı, 2001 model. O da 23 bin lira civarındaydı fiyatı. Onun da bugünkü fiyatına baktım. 330 bin liralara denk gelmiş. Yani Ford Otomotiv'e yatırdığımız para 570 bin liraya denk geliyor. Yine karlı. Konut fiyatlarına baktığımızda ise İstanbul'daki ortalama konut fiyatını baz aldım burada. 2019 yılında 581 bin liraya denk geliyor. Bugünkü konut fiyatlarına baktığımızda 4,5 milyon liraya denk geliyor. Bunu da metrekare başına fiyattan hesapladım. Bu durumda da Ford Otomotiv'e 581 bin lira yatırmış olsaydık 16 milyon 610 bin lira paramız olacaktı bugün. Yani görüyoruz bayağı gayet güzel bir getiri söz konusu. Altına da bakalım son olarak. Altına da 20 bin lira yatırmış olsaydık bugün 252 bin lira paramız olacaktı. Ford Otomotiv görüldüğü üzere hepsinin üzerinde getiri sağlamış. Hatta burada aldığım nota da bakarsak eğer hani bu 581 bin lira 5 yıl önce Ford Otomotiv'e yatırılsaydı bugün yıllık ortalama 550 bin lira civarında temettü gelirimiz olacaktı. Yani seneye falan ilerleyen yıllarda düşündüğümüzde gayet tatmin edici artık temettüler getirmeye başlayacaktı Ford Otomotiv. Diğer inceleyeceğimiz şirket ise BİM. BİM'e de yine 20 bin lira yatırdığımızda o günkü hisse fiyatı 44 lira. 454 adet hisse alıyoruz. Bu 454 adet hisseden 463 lira temettü elde ediyoruz o sene 2019 yılı için. Bu temettülerle de geriye hisse aldığımızda 12 adet hisse alıyoruz ve 466 adet hisse senedimiz oluyor. Yine aynı senaryoda devam ettiğimizde ise bugüne geldiğimizde 545 adet hissemiz oluyor. Tabii BİM bu seneki temettülerini dağıtmadı. Ben fiyatı son güncel fiyat olarak sabit aldım. Yani yıl sonunda 578 lira olacağını varsaydım. Belki daha yukarılara da gidebilir. Onu bilemeyiz şu anda. Bu senaryoda baktığımızda toplam 545 adet hissemiz oluyor. 545 adet hisse de bugünkü fiyata göre 315 bin liraya denk geliyor. Aldığımız temettüleri geri yatırdığımızda, yatırmadığımız senaryoda ise 262 bin liraya denk geliyor. Yine araba ve ev fiyatlarıyla kıyaslamasını yapalım. Az önce de bakmıştık. Volkswagen Polo 103 bin liradan 900 bin liraya gelmişti. Peki BİM'e 103 bin liraya yatırsak ne oluyordu? Bu durumda 1 milyon 622 bin lira paramız oluyordu. İkinci elinde baktığımızda burada kafa kafaya gelmiş, yani çok fazla üstüne geçememiş. Konut fiyatına bakalım. Konutta da yine 4,5 milyon demiştik bugünkü konut fiyatları ortalama. BİM'e yatırsaydık bu 581 bin liraya ne olacaktı? 9 milyon 150 bin lira paramız olacaktı BİM'de. Altına baktığımızda ise 20 bin liramız 252 bin lira oluyor bu 5 sene içinde. BİM'deki paramız ise yine altının da üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabi temettüleri yatırmanın, geriye yatırmanın da önemini görüyoruz burada. Yani temettüleri yatırdığımızda her zaman daha fazla getiri elde ediyoruz. Tabi buradaki rakamları ben hesaplamaları yaptım da yanılma paylarım da olabilir. Araba fiyatları, konut fiyatları bölgeden bölgeye her yere göre de değişebilir. Bu genel bir bakış açısı oluşturmak için bu çalışmayı yaptım.
Aynı senaryoda Enerjisa'yı da incelediğimizde yatırdığımız 20 bin lira 5 senenin sonunda bugünkü fiyatıyla Enerjisa'nın toplamda 381 bin lira oluyor. Kıyaslamaları yapalım yine. 103 bin lirayı araba yerine Enerjisa'ya yatırmış olsaydık 1 milyon 950 bin lira paramız olacaktı. Konut kısmına bakarsak 581 bin lirayı Enerjisa'ya yatırıp ve temettülerle geriye hisse alsaydık bu durumda da 11 milyon civarı bir paramız olacaktı Enerjisa'da. Yani görünen o ki genel olarak gelen temettülerle hisse alırsak ve bunu uzun yıllar sürdürürsek hisse yatırımından temettü yatırımı gayet makul getiriler sunduğu görülüyor. Şu ana kadar incelediğimiz 3 şirkette de 5 yıllık bir perspektifte bakmıştık. Bir de 10 yıllık perspektifte iki şirketi daha inceleyelim. Bunlardan ilki Tofaş. Tofaş'a 2014 yılında 20 bin lira yatırsaydık 1492 adet hisse alıyorduk. Bu 1492 adet hisse ile de 820 lira temettü geliri elde ediyorduk. Bu 820 lira ile de o gün temettünün dağıtıldığı gün geriye hisse aldığımızda 64 adet hisse alıp 1556 adede çıkarıyorduk hisse adedimizi. Ve bu şekilde yine bugüne kadar devam ettiğimizde 2807 adet hisse senedine ulaşıyoruz. Gelen temettülerle geriye hisse aldığımızda ve bugünkü değeri de 878 bin liraya denk gelmekte. Yani 20 bin lira yatırdık, 878 bin liramız oldu diyebiliriz. Tofaş'ta tabii temettüleri yatırmadığımızda arada bayağı büyük bir uçurum var. Burada temettüleri geriye yatırmadığımızda 467 bin liramız oluyor. Geriye yatırdığımızda 878 bin liramız oluyor. Burada kıyaslamayı ise Golf'le yaptım, Volkswagen Golf. 2014'te 0 Volkswagen Golf 50 bin lira. Bugünkü 2014 model Golf'lerin fiyatı ise 850 bin liralara denk gelmekte. Biz bu parayı gidip Tofaş'a yatırsaydık 50 bin lirayı bugün 2 milyon 200 bin lira civarında paramız olacaktı. Altın tarafına baktığımızda ise 20 bin lira altına yatırıldığında o gün bugün 600 bin lira civarı bir paraya denk gelmekte. Gelen temettüleri geri yatırdığımızda yine altının da üzerinde bir getiri olduğunu görüyoruz burada. 878 bin lira bir paraya elde ediyoruz. Son olarak konut tarafına bakalım. Konut tarafında ise 334 bin liraymış o gün ortalama konut fiyatları. İstanbul yine baz aldım. Bugünkü fiyatı 4,5 milyon lira olarak görmüştük az önce. Burada Tofaş'a yatırsaydık bu 334 bin lirayı paramız ne oluyordu? 14,5 milyon lira paramız oluyordu neredeyse. Gayet ciddi bir getiri söz konusu yine gördüğünüz üzere. Tabi burada dikkat etmemiz gereken istikrarlı kar eden, karlarını paylaşan, temettü yatırımı yapılabilecek şirketleri seçmek. Onunla ilgili de daha sonra bir çalışma yaparız. Son şirketimiz ise Akçansa. Kısaca tabloya burada da bakalım. 2014 yılının başında 20 bin lira yatırdığımızda Akçansa'ya bugün 261 bin liramız oluyor. Fakat gelen temettüleri geriye yatırıp hisse aldığımızda 453 bin liramız oluyor. Yine buradan kıyaslamayı yapalım. 2014'teki Golf'ün fiyatı 0 Golf'ün 50 bin lira demiştik. Bu parayı biz Akçansa'ya yatırdığımızda bugün 1 milyon 132 bin lira paramız oluyor. Altın tarafına bakarsak 20 bin lira 594 bin lira oluyordu altında görmüştük. Burada Akçansa'nın geride kaldığını görüyoruz altına göre.
Konut tarafında ise yine 334 bin lira 4,5 milyona çıkmıştı konut fiyatı ortalama. Akçansa'ya bu parayı yatırdığımızda 7,5 milyon lirada paramız oluyordu. Yani bütün bu şirketlere baktığımızda ve bu Akçansa'ya da baktığımızda çok önemli olduğunu görüyoruz temettü yatırımında seçeceğimiz şirketin. Bazıları çok ekstrem getiriler sağlayabiliyor. Bazıları gerisinde de kalabiliyor diğer yatırım enstrümanlarının. Ama genel olarak gördüğümüz üzere konutla arabanın üzerinde getiri sağlamış neredeyse hepsi incelediğimiz şirketlerin. Tabi örnekler de çoğaltılabilir. Son 15 yıldır düzenli temettü veren şirketlere baktığımızda ise bunlar tabloda gördüklerimiz. Akçansa var, Ak Merkez Gayrimenkul, Aksa Akrilik, Alarko Holding gibi birçok şirketin olduğunu görüyoruz. Bunlar da incelenebilir daha sonra. Yani genel olarak sonuca baktığımızda da temettü yatırımının ciddi bir alternatif olduğu görülüyor uzun vadeli yatırım yapanlar için. Diğer taraftan da aylık birikim yapmak isteyenler için de temettü yatırımı mantıklı olabilir. Kurumsal karlarını arttıran düzgün şirketlere yatırım yapıldığı sürece ilerleyen vadelerde, uzun vadede para kazanılması gayet mümkün. Evet arkadaşlar, yine sona geldik. Hem kendi gelişimim hem de sizlerin bilgilenmesi için çalışmalarıma devam ediyorum. Yaptığım çalışmalardaki rakamlarda ufak hatalar mevcut olabilir. Tüm amacım farklı perspektiflerden bakmayı öğrenmek ve öğretmek değerli dostlar. Temettü yatırımı özelinde düşünürsek uzun vadede gayet mantıklı görünüyor. Umarım buradaki çalışmalar faydalı oluyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.